Podcast dinle.
Memur ve memur emeklisi için toplu sözleşme zam oranlarının belirlenmesinin ardından emekliye gelecek olan ek zamma gözler çevrildi. Peki ek zam gelecek mi? Ne zaman gelecek? Zamlar nasıl olacak? Ekonomist Muhammed Bayram'la birlikteyiz. Muhammed Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, yayınlar diliyorum.
Ek, ek zamlarla ilgili beklentiler neler?
Evet, e, burada en düşük emekli maaşlarımızın seyri iki bin yirmi ikide üç bin beş yüz liraydı. iki bin yirmi üç Ocak'ta beş bin beş yüz liraya yükseltildi. Ara bir zamla beraber, e, yüzde otuz altı artışla beraber iki bin yirmi üç Mart ayında yedi bin beş yüz liraya arttı. Ve Temmuz ayına gelindiğinde ise yüzde yirmi beş bir zam yapıldı.
Peki bu yüzde otuz altılık zamda kök maaşa zam geldi mi?
Yok, kök maaş zam gelmedi. Buradaki yapılan zam da en düşük emekli maaşı alanlara sadece bir zam oranı yapılmıştı. Ama yedi bin beş yüz liradan daha fazla maaş alanlara herhangi bir artış olmamıştı. Bu da bir adaletsizliğe sebep vermişti. Kademeli bir şekilde maaş artışı yapılacağı düzenlemesi yapıldığını söylenmişti. E, şu anda daha halen bir düzenleme yapılmadı. iki bin yirmi üç önümüzdeki günlere bekliyoruz bu arada. iki bin yirmi üç Temmuz ayında ise yüzde yirmi beş zam da sizin söylemiş olduğunuz gibi kök maaşlara bir artış yapıldı. Yani bir kişinin altı bin lira bir kök maaşı varsa yüzde yirmi beş artış bin beş yüz liraya tekabül ediyor. Toplamda yedi bin beş yüz lira oluyor. Yani bir kişinin maaşı aslında altı bin lira ve üzerindeyse bir maaş zammı alabildi. O yüzden biz burada ara bir zamda kök maaşa bir artış bekliyoruz.
Gözler çevrildi aslında. Tüm emekliler ara zam bekliyor. Gelir mi bu ara zam?
Evet, e, o Merkez Bankası'nın yıl sonu enflasyon hedefi yüzde elli sekizler civarındaydı. Orta vadeli programda bu revize edildi. yüzde altmış beşlere çıkartıldı. Muhtemeldir ki Merkez Bankası da revize edecektir enflasyon tahminini. Enflasyonun bu şekilde hızlı bir şekilde seyrettiği dönemlerde biz ara bir zammı gördük Mart ayında. Yine aynı şekilde emeklimize bir ara zam gereği hasıl oldu. Çünkü yedi bin beş yüz lira en düşük emekli maaşı toplamda on beş milyon emeklinin en az yüzde altmışın aldığı bir maaş. Yani biz burada bu tutarın kişinin tek bir maaşı olduğunu, eşinin çalışmadığını, eşi varsa ya da herhangi bir ek bir gelirin olmadığı, hatta evinin kira ve hatta çocuğu varsa da okuttuğunu düşünmemiz lazım. yedi bin beş yüz liralık seviye Anadolu şehirlerine bile çok düşük kaldı. O yüzden emeklilerimiz gerçekten bir beklenti içerisinde, ara bir zamla beraber bir artış yapılacağını öngörüyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı sene başını işaret etmişti öncesinde ama enflasyonun bu kadar hızlı bir şekilde seyretmesinden dolayı kendisi dedi ki mağduriyetlerin farkındayız, tümünü ortadan kaldıracağız dedi. Sayın Binali Yıldırım da Ekim ayında meclisin açılmasıyla beraber mutlak surette emekliye bir zam yapılacağını müjdesini vermişti aslında.
Peki beklenti ne zamlarla ilgili?
Evet, biz oransal olarak bir asgari ücrette bir oranlama yaptık. Buradaki bu makasın açılmamasını bekleriz. sekiz bin beş yüz altı liraydı asgari ücret. O dönemde yedi bin beş yüz liraydı en düşük emekli maaşı. yüzde seksen sekizlik bir oranımız vardı. Şu an asgari ücret daha arttı. on bir bin dört yüz civarına geldi ve oran yüzde altmış altılara geriledi. Ve burada bir olumsuz yönde emeklerimize bakan yönüyle bir adaletsizlik ortaya çıktı. Eğer yüzde seksen sekizlik bir oran olursa korunmuş olur. Aynı düzeyde kalmış olur satın alma gücü ve bu da yüzde seksen sekizlik bir skala korunursa en düşük emekli maaşın on bin lira olacağı yönünde. Ancak burada bu maaşı çekerken Kök maaşın üzerine bu artış yapılması gerekiyor. En düşük şu anda emekli maaş alanların ortalaması dört bin beş yüz ila beş bin lira üzerinde maaş alıyor. Devletimiz bunu yedi bin beş yüz liraya tamamlıyor. Eğer kişilerin maaşı en düşük emekli maaşı olan on bin lira eğer olursa, kabul edilirse, on bin lira taşınırsa bundan sonra yapılacak oransal artışlar bir anlam ifade eder. Hatta Sayın Mehmet Şimşek şu açıklamada bulundu. Bundan sonra hedeflenen enflasyon üzerine bir artış yapacağız dedi. Gerçekleşen değil. O yüzden bir seferlik kök maaş yapılacak bir artışla birlikte emeklilerin daha sonra alacakları bu oransal zamlar enflasyon karşısında kendini koruyacaktır.
Emeklilerin bir diğer merak ettiği soruysa bu zam ne zaman gelir? Ne zaman gelir sizce Mahmut?
Ekim ayı içerisinde bir ara zam yapılmasını düşünüyoruz. Tabii bu kısmi olacaktır. Ama asıl zam Ocak ayında olacaktır. iki bin yirmi dört Ocak ayında.
Podcast dinle.